Değerli kardeşim, bu videoya kulak ver. Ömrün yaşamışsın boyunca, gaflete düşmüşsün anca, mezar kazarlar boyunca, girmem diyemezsin kardeş. Mezar kazarlar boyunca, girmem diyemezsin kardeş. Yaprak sararır dalında, eser kalmaz genç halında, bir dirhem desen narında, alamazsın insanoğlu. Ölmemeye çaren mi var? Vallahi billahi tallahi ölüm haktır. Kalbinizde de bu hakkı Resulullah'a tabi olma niyetiyle girmeyecek misin bu dünyadan? Bu dünyadan elbet göçüp gideceğiz. Bir gün o kabristana gireceğiz. Bir gün Münker Nekir meleği sorgu ve sualine cevap vereceğiz. Vermeden önce Allah'a, Resulullah'a, Kur'an-ı Kadim'in hürmetine Allah, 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 La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah deyip haydi namaza başlayalım inşallah.